Transfer haberlerimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. 25 Haziran'da açıklanacak 2 adet milli forma çekilişimize katılmak için hem benim kanalıma hem de kartlarda çıkan Serhat Ergüner kanalına abone olmayı unutmayın. Sonuçları Instagram'da canlı yayından açıklayacağız. Küçük bir aksilik nedeniyle 25'ini ertelemek zorunda kalmıştık. Hepinize bol şanslar. Real Madrid'de teknik direktörlük koltuğunda Zinedine Zidane'ın ayrılığının ardından gelen Carlo Ancelotti, transfer için Chelsea'den istediği bir ismi dile getirdi. Geçen sezonun başında Chelsea'ye imza atıp Şampiyonlar Ligi'ni de kazanan Alman forvet oyuncusunu beğendiğini ve alınırsa güzel olur dediği Timo Werner için Chelsea yönetimiyle bir görüşme gerçekleştirilecek. Süper Lig'e yeni yükselen köklü kulüplerden biri olan Altay, Fenerbahçe ve Bursaspor'dan bildiğimiz Miroslav Stoch'la görüşme halinde. 31 yaşındaki Slovak futbolcu Polonya ekiplerinden Lubin forması giyiyordu. 1 Temmuz itibariyle sözleşmesi sona ereceği için bonservissiz gelecek. Milan'la olan sözleşmesi sona eren Hakan Çalhanoğlu için Milano'nun diğer bir takımı Inter talip olmuştu. Yapılan teklifin ardından Hakan teklifi kabul etti. Euro 2020 serüvenimiz sona erdiği için Milano'ya gidip sağlık kontrollerinden geçtikten sonra imzasını atacak. Muhtemelen sözleşmesi de 3 yıllık olacak. Teknik direktör Abdullah Avcı, Alexander Sörloth için Leipzig'in vereceği kararı bekliyor. Başkan Ahmet Ağaoğlu'na, elimde şu anda kampa götüreceğim Koita, Dianini ve Ekuban var. Sörloth Leipzig kulübüyle bir kampa girsin. İstemezlerse alırız. İsterlerse de başka birine bakarız. Onun için beklemeye değer diye sözlerini iletti. Uğurcan için de 20 milyon euro gibi bir ücret beklentisi olan yönetim muhtemelen artık gidişine onay verecek. Gittiğinde de yerini alacakları ismi belirlediler. Kayserispor'da bu sezon 28 maça çıkan 18 yaşındaki Doğan Alemdar için birçok iyi takım talipti. Ellerinde net bir para oldukları için bir kısmına Doğan'ı alıp yatırım yapmak istiyorlar. Trabzonspor bir de Inter'de forma giyen Arturo Vidal için talip şu anda. Oyuncunun maaşı çok yüksek bulunduğu için gönderilmek isteniyor. Türkiye'den Beşiktaş'ta oyuncuya talip olan takımlar arasında. Beşiktaş'ta istenilen şey öncelikli olarak bir teknik direktör. Hem taraftarlar hem de yönetim Sergen Yalçın'la anlaşmak istiyorlar. Sergen Hoca geldiğinde de Joao Mario transferi için bir görüşme yapılmak isteniyor. 28 yaşındaki orta saha oyuncusu bu sezonu kiralık olarak Sporting'de geçirmiş ve şampiyonluk yaşamıştı. Bonservisi de esas takımı olan Inter'de bulunuyor. Görüşmelerin ardından bir anlaşmaya varılmak isteniyor artık. Yurt dışında sık sık konuşulan bir habere göre Diego Costa'nın yeni durağının ya Beşiktaş ya da Çin olacağı söyleniyor. Beşiktaş'ın bütçesi ve teklifi belli olduğu için Diego Costa düşünme aşamasında. Yıllık alacağı 2,3 milyon euronun üzerine 600 bin euroluk da bir bonus önerildi. Çin'den talip olan takımsa şu anlık Şangay.
Burak Yılmaz'ın eski takımı olan Beijing Guoan'da forma giyen Brezilyalı orta saha oyuncusu Fernando Lucas Martins için Beşiktaş iddiaları artıyor. 29 yaşındaki oyuncu zaten Çin'de oynamak istemediği için ayrılmak istiyordu. Sabah gazetesinin haberine göre 3 yıllık kontrat ve seneliği 1,5 milyon euro olacak şekilde teklif yapıldı. Orta sahada geçtiğimiz sezonu biraz sıkıntılı atlatan Adem Ljajic için teklif geldi. Beşiktaş'tan ne zaman ayrılacağı konuşulan 29 yaşındaki Sırp oyuncu için İtalya'dan talip olan takım Genoa. Sadece Genoa'da değil, eski takımı Torino'da şu anda Ljajic'i almayı düşünenler arasında. Sözleşmesi önümüzdeki yaz sona eriyor. Ersin Destanoğlu için son olarak Nice kulübünden 8 milyon euroluk bir teklif gelmişti. Beşiktaş yetkilileri bu teklifi daha da yükseltmeden onaylanmayacağını belirtince Nice teklifini 8 milyon euro kesin para, 2 milyon euro da Şampiyonlar Ligi katılım bonusuyla toplamda 10 milyon euroya yükseltti. Macaristan milli takımıyla dikkatleri iyice üzerine çeken Attila Szalai için büyük takımlarda scout ekipleri göndermeye başladı. Şu anda en çok öne çıkan takım İspanya'nın şampiyonu Atletico Madrid. Fenerbahçe ile 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunan sol stoper için teklifin minimum 15 milyon euro olması bekleniyor. Hiç kimsenin şans vermediği Avrupa Şampiyonası'nda Macaristan'la iyi bir iş çıkartıyor. Leicester City, West Ham United gibi talip olan başka takımlar da var. Geçtiğimiz sezon kiralık olarak giden Miha Zajc'ı takımında tutmak isteyen Genoa, şu anda bir de Diego Perotti ismiyle ilgileniyor. Roma kariyerinden önce 2014'te zaten bu kulüp için oynamıştı. Önceden bildikleri bir isim olduğu için tekrar yıldız oyuncuyla buluşmak istiyorlar. İstekleri bu yönde ama önce bir sakatlık durumuna bakılacak. Eğer bir sorun çıkmazsa tekliflerini öyle iletecekler. Perotti'nin gidiş ihtimaline göre de Atletico Madrid'in B takımından bir oyuncuyla görüşülecek. 19 yaşındaki sol ayaklı sol kanat oyuncusu German Valera şu anda Rogo menajerlik şirketinin gelecek vadeden isimlerinden biri. Szalai'de olduğu gibi alınmak isteniyor. 2,5 milyon euroluk bir piyasa bedeli var. Kanat için medyada adı sık sık geçen başka bir isim de var. O da Brezilyalı Fabio Martins. 27 yaşındaki oyuncunun piyasa bedeli 9 milyon euro. Ligimiz için fazlasıyla iyi yani. Bu sezonu bonservisi Braga'da olmasına rağmen Suudi Arabistan ekiplerinden Al-Shabaab'da kiralık olarak geçirdi. Gösterdiği performansla piyasa bedelini yükseltti ama orası Arap Ligi sonuçta. Çok başarılı olsa bile seviyeleri fazlasıyla düşük. Portekiz basınında çıkan habere göre Galatasaray, Santa Clara takımında forma giyen 26 yaşındaki Japon ön libero için bir görüşme gerçekleştirdi. Ocak ayında bedavaya alınan Hidemasa Morita için sarı kırmızıların 5 milyon euroya yakın teklif yaptığı söyleniyor.
Başkanlığa seçilen Burak Elmas ilk iş olarak teknik direktörlük konusunda Fatih Terim'le anlaşma sağladı. Ardından da transfer için harekete geçtiler. Arjantin basınında çıkan bir habere göre Boca Juniors forması giyen 25 yaşındaki ön libero Jorman Campuzano ismiyle yakından ilgileniliyor. Haberin detaylarında Fatih Terim'in geçmiş dönemlerde oyuncuyu izletmek için scout gönderdiğini, gelen raporların ardından oyuncunun başarılı bulunduğunu ve oyuncunun da Galatasaray'da forma giymeyi çok istediğini yazmışlar. İtalyan gazeteci Nico Schira, Nijeryalı kanat oyuncusu için yine bir iddia ortaya attı. 2018'den beri sürekli olarak kiralanan Henry Onyekuru'nun tekrardan Galatasaray'ın kiralık gündeminde olduğunu söylerken bu sefer oyuncu için bir satın alma opsiyonunun da koyulması bekleniyor. Monaco ile sözleşmesi 2024 yılında bitecek oyuncunun alınması için uğraşılmaya devam edilecek. Önelemede karşılaştığı PSV'yi eleyebilmek için hızlı bir şekilde eksiklerini kapatmak isteyen Galatasaray bir de Kaan Ayhan için tekrar devreye giriyor. Hem stoper hem orta sahada oynayabildiği ve Türk olduğu için istenilen oyuncu konusunda hala net bir gelişme kaydedilemedi. Arda Turan konusunda açıklama yapan yeni başkan Burak Elmas'ın cümlelerinin ardından oyuncunun Galatasaray'la bir yıllık daha sözleşme imzalayacağı söyleniyor. Kullandığı cümle şu: Arda her şeyden önce iyi bir Galatasaraylı. Gençlik döneminde hataları oldu ama şunu da unutmamak lazım. Çok genç yaşta büyük bir üne ve paraya sahip olduğu için hatalar da yaptı. Bunu hoş görmek lazım. Transfer haberlerimizin sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz abone olarak destek olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.